Herkes kusursuz lezzette salatalar yapabilecek. Hazırsanız başlayalım. Efendim bir numara salatanın sosu. Benim altın formülüm bir birim asit için üç birim yağdır. Yani ne demek bu? Bir birim asite bakıyoruz hacim olarak bir, iki, üç birimde yağ koyduğumuz zaman ideal asiditede ve ideal yağlılıkta bir salata sosunu elde etmiş oluyoruz. Efendim peki asit nedir? Asit limondur, asit sirkedir, asit turşu suyudur, asit taze koruk suyudur. Böyle boğazınızı yakan şeyler, bunların hepsi birer asittir. Peki yağ nedir? Yağ zeytinyağıdır tabii ki. Biraz belki bazen fındık yağıdır. Çok ağır geliyorsa ayçiçek yağıdır. Benim bir püf noktam minicik de olsa bence biraz susam yağıdır. Hatta yağ bazen de tahindir. Dolayısıyla bir birim asidimizi koyduk, üç birim yağımızı koyduk ve karıştırdık. Ama burada bir püf noktamız daha var. Tuz ve baharatı hangi aşamada koyacağız? Efendim salatalarınızı yaparken tuzun ve baharatın yağda asla ve asla çözülmeyeceğini bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla asidinizi koyduktan sonra sarımsaktır, taze baharattır, tuzdur, kuru baharatlardır koyun. O asidin içerisinde koyduğunuz tuzun ve baharatların çözülmesini bekleyin. Ardından yağını koyduktan sonra güzelce çalkalayın ki içindeki baharatlar çözünsün, tuz erisin, aromalar güçlensin, sonra yağla beraber zenginleşsin ve ortaya şahane bir salata sosu çıksın. Peki gelelim kalın soslara. Hepimizin bildiği böyle kremsi dokudaki salata sosu yapmak istiyorsak ne yapacağız? Burada da efendim öz kütle farkından kaynaklı olarak ürünü sertleştirmek için bağlayıcılara ihtiyacımız vardır. Nedir bağlayıcılar? Bağlayıcı yumurtanın sarısıdır. Bağlayıcı hardaldır. Bağlayıcı meyve püresidir. Bağlayıcı sebze püresidir. Bağlayıcı mayonezdir. Bağlayıcı evde yapmış olduğunuz bir ketçaptır. Hatta bağlayıcı bir salçadır. Yani siz az önce bahsetmiş olduğum asit ve yağ oranına bir kaşıkçık birazcık bir bağlayıcı koyduğunuz zaman ve güzelce karıştırdığınız zaman bu daha homojen, yani bizim emulsifier dediğimiz bir tepkimeye girip daha kalın, daha kremsi ve daha kaymaksı bir kıvamda sosunuz olacaktır. Bu arada bağlayıcı kaymak da bir bağlayıcıdır. <laughs> Damağınıza göre dilediğiniz sosu yaptıktan sonra efendim arzu ettiğiniz bakliyatlarla, arzu ettiğiniz yeşilliklerle, arzu ettiğiniz protein gruplarıyla ve arzu ettiğiniz taze baharat ve kuru baharatlar grubunu birleştirip sosunu döküp dilediğiniz şekilde, dilediğiniz lezzette salatalarınızı yapabilirsiniz. Benim salatayla ilgili verebileceğim püf noktalar bunlar. Sizlerin de paylaşmak istediğiniz püf noktaları varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.